Bu saldırı sağlam bir mesaj verdik Makarov. Asıl mesaj saldırı değil. Asıl mesaj işte bu. Salam amca dostlar, kanalıma xoş gəlmisiniz. Mən Elanceriyəm. Bu gün də amca sizinlə bahamcız. Call of Duty modim var. Frayet don 2-ci hissəti ilə başlayacağıq. 3-cü hissədə getmişdik. Çöməzlər, Əfqanıstan, çöməzlərinə səhvazlıq edətmişdik. Sonra Əfqanıstan şəhərində Talibanla dav eləmişik, Taliban olacaq. Daha yadam olmuyuz. Amerikanla igisi yenə müşçlü yoxdur. Sonra getmişdik Kapitan Məktəbi içində hamının soopunan Rusiyanın Serindaqlağında birdana çöyəvimiz var idi. O yerə çatdıq və indi də gedəcək seriyamızın davamını oynayaq. Əgər bu seriyədən xoşdacaqmalısınız istəyirəm. bu seriyi like mağı ve kanalda subscribe olmak yazdan çıkmaz. Pes vur be cidak başlayak oyunumuza. Yaxdi. <laughs> Task Force 141. Task Force 141 biz Isaiah getirdi alın. İki kişi koza üstü yerle bir etti. Şimdi senden filan behmem. Dün cephanede bir askerin ama bugün cephanede tarihinde Yuri formdan and it will be the I has no rules, no boundaries. He doesn't flinch at torture, human trafficking or genocide. He's not loyal to a flag or a country or any set of ideals. He trades blood for money. Para İşte yeni iyi arkadaşın. Makarov taza yağı, taza dostumuz. Yeni. Senin zanın kadar eder filan. Hayatın boyunca neden yani çok daha fazla. General Shepard e, yazdı o sevvemizi kismette. Serbaz aktardı ki bir tane CIA, e, CIA CIA'ya soka ve birim makarovun yanını göndere ki Makrovin yanı casusluq eləyir da bizə et etlat yolluyor. Rusya ölüm, Ruslar ölüm. Zakayev uluslararası hava istasyonu. Yadın olsun Ruslara rəhm Vallah Salam. <laughs> <laughs> Birinde bir tahtım olarak <laughs> Kurumuzak mı ateş vurdu <laughs> Çöpe aşağı <laughs> Eyvay Allah <laughs> da bir daha değil Sənə vururdum, bəli. Yalan deyirəm, vururdum. <laughs> nəmədi? Çiril, çirli, nəmədi? Makarov. Bax, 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 bax. Göyə kül davur. Və pulay da dəymir, əllərən qalxıbdır. Doduğumun salacı, əb bi sən elə vuraqsan səvursunlar xoşdur bu rusiyadır. Amma yazıqsan öl. Bu aciyə son ver. Esta coro, mastacoro. Ya Allah, ya Allah, məniyə vursan bala. Biz də burdan çıdaq. Apel bağasına gedirik. Mənə bir eynə üşkürməyin də da öləcəksiz də hamımız nə olacaqdır. Çiraq nəmə nədər var burda? Hansı oyunları satsız? Başqa bir oyun yoxdur. Ceyməd. Sən də öl. Bunu vurda vursam kim bilər? Lələməd öldürməyə çalışAllah fəçirəm ha. Ya Allah. Kəllə otomöldütdik lan. Hər yerdə bir cəsəd. Bax buna bax buna. Ey bol. Çəd çüpəy olur. Bitə bax bax. Mən vurmuram eşqimi. Görər. Sərbaz vurub əçulmaz ə sivillər yabusus, salaqlar. Amma nə qaldı bu salaq. Ha, ha bulağı bulağı bırak, bu qabula, qabula gətsə olmaz. Ulağın tüfəhlədir. Bu yazıçlar nəniyə biləcək? Hamı da qaçdı necə? Oh, yalışla, yalış. Qoş. Məni yabusan. Blend, blend, blendri. Blendli fire atsa dər. İndi mən də bu sənə vursam. Ha, çi. Ödəştig olsun. <gülüyor> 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 Ən çəlləsinə vurdum öldüm elə Makarov. Hadi. Gəlirik Makarov. Salaq. Həm də bir yerdə sürüşdün. Sürütdən. Han səfəhlər. Duğun bir yerdə. Mən öldürməyəcəm bilərsən, dostumdur. Mənim hə? müşdürüm bulağlandı. Bax, bax, bax. Hamısı çənsil oldu. Departman nədir? Departures. Kures, Napres, Hong Kong, Geneva. Her çiş vereceğidir. Tam zamanında geldiler. Silahlarınızı cephanelerinizi kontrol edin. Ne zamanı gelmişti bekliyorduk. Hangimiz beklemedik ki? Oha, hele adam geldiler. Çıt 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 Bey böyle dağıdık ha çok iyiydik ne oldu? Bir nefemiz ölü böyle abi. Bilmiyorum. Şahit de ölmüyor. Zakayev Zaka için. Oho. Oho amma üçtücü ya. O da üçtücü ya. Yaxt. Burası. Sen de az dolancı. E hasta. Hadi ya dolanma. Daha burada. Adam var. Tamız takri takriben de Makarov. Mu bu mu? var çöpe yolu. Üst adam var. Üste üste üst adam var. Üste kıtınızı koruyun beyler. Ah, spin vurdum. Düğüm vurdu. Kardeş ben bir günahım var. Valla bir günahım. Ben fakat cemşem zahsuzluk ediyor. Sizi öldürmek istemirdim. Vel de mecburamdı. Sizi öldürmesem beni ben öldürürler bu. İbni neler. Ya niye ölmüş. Çet çet çet. Adam yok. Oho. Seçiyoritiler geldi. Seçiyoritiler. Jet. Çirpi dağı, çirpi çiril. Çirillenmece C. Öl. Öl sen de. Öl sen de. Oh öldürdü Ya Allah Tamizdir. 4-cü. 3 saniyə qaldı. Nəbəni 3 saniyə qaldı. Oh, hop, yəz də orada da almırsan sərilə. Tərəfdən hadi. Gedib mən baxıram. Kornirlə çək eləyirəm. Çətin olan Vixtor. Çiçəbəla. Gel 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 gel. Ya ateş etme. Güzel başardın hadi. Gipin. Bu saldırı sağlam bir mesaj verdik Makarov. Asıl mesaj saldırı değil. Asıl mesaj işte bu. Amerikalılar bize aldattıklarını sandılar. Cesaret boyunca tüm Rusya savaş için sokaklara dökülüyor. Makarov'un hedefi saldırıdan bu idi ki özler Rus'tular da Rus e, havalına saldırırlar ve Joseph Allen de ki Amerikalı da filandı. Hamısın sallı Amerikan başına çi, Amerikalı serbazla cevap ya da bu işi öptü <laughs> Kesinlikle dost. Makarov was one move ahead. Now he's left thousands of bodies at the feet of an American. We're the only ones who know it was Makarov's up. Our credibility died with Alan. We need proof. Follow the shell. Alejandro Rojas. Alejandro Rojas. It's too much to the, the assault. one bullet to unleash the fury of a whole nation, which means He's our ticket to Makarov. Rojas, Makarova, yetişmek biletimizdi bizim. Ondan el yabildik, yetişecek. Task Force, Rio de Janeiro. Rhodes, Sandrios Sandrios. Rotsuk burada. Durun, durun. Aradığımız kişi onlar. Kim oldular? Oha. Ya Allah. Lan bize niye çülle at sen? Çöpe aşağı. Tüş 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 tüş. Çöpe bize çülle atır. gururumuza bak. Eşeğim pofya manu. edince ön balalar. Biz dostuk. Elme <laughs> ya mı? Çet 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 çet. Jet jet. Hadi kardeş. Hadi kardeş. Ghost şefim bala. Sen evvel seyirmiş öyle. Bu oyunda da. <laughs> Siz vuran mısınız? Şey hemen vura. Görev başarıldı. Roach biraz zaman alacak. Mid ve Royce ile Roach'a. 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 Biz tapak. Hadi unutma. Varoş'ta siviller var. Siviller var. Mit suç sivilleri çıkar. Mit çıkar. Ya Allah. Ben buradan zehlem citeri <laughs> bu. çok... <Bratok>. Kandıkçı bir <laughs> lifle. Oha. Göğüs he. Yasa ben özüme geydim balamsız. Ölmeyin Oha. La, aralıkta bir beladan var. Vurun da. Ne derdi de ya Aldın say bazı gün. Fakat. Go. over we man. Ois. hadi, roach. Çet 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 çek. Hartman vurul Bu dağılısına niye bakır test Gel böyle gel. Dalımız bu. Mit'i öldürdüler Cede. Tabi Mit'i de, Bile, Mİ de. Bile, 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 Mİ ne vardı. Mene alın Mit'i yok. Ah. Onunla. Oha. Oha dedim bala. Atam yok. Şarjörler doldurak. Dolu değil. Özcüğüm balams. El sende. Cireve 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 cireve. Üç nefer de burada vardı vurullar. Orada atlar. Görmüyorum. Görüş alanımdan hiç dertli O da ölmüyor, öldü yok Kutu bağ ne buydu? Oh oh

Kim balas? Hani? RPG ile cevap. Kurumuz abi. Bak bak bak. Elde. Bir TF'den it gelir. Ha it. Sen de cedi el kolu Ah, but indirdim çaldırım. oha onasını skip. oh korktum lan bir de. <laughs> Tıkla ne <işi? gülüyor> Still tracking RoHash. 24 building. Dude, you see him? Hey, what are you doing? Ağar atəş aldısız. Eləb mən əslən ağar atəş almıram. Mən burdə elə piçnişdi yəmədə. Prezidan deyilləb. Siz vəzdərlə, mən elə çox yaxçı vəzdidir. On pəh başıma siz iç nəfərsiz olsa olmasa. keşindeyim Oha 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 adam ol, adam ol, adam ol, adam yaxşı axı şatqanım vardı ha və gerini öldürdüm Arpıcı atmış maşallah arpıcı vallam sən Repər sizlər Nadim əm ilə kəlsiz Adam nazarlı bir işlerdi. Bizim serbazlığımızda bey fildi yok. İşimiz acı tümüze O da sen Burada yol vardılar ha. Test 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 test. Hep şeyde el atmayın. El Allah'ın görəs. Biz gömü burada lava var Zayıfsız falan. Ha bu çadacı öğrenme vuru. Oha. Nereden vururlar? Gel biz izletme kurumsak. Peşe Allah'a pizza izi göre. Tıkmıyor <laughs> tabi Kalta Furtan. At indirdim. Harbiyi zatenlar kalmadı mı hatta? Yaxt, onlar da öldü. Oradan cetmi yok ne Oha. Şen. Oksan daha çüldem kaldı ola. Oha. Gördüm ha oradadır, Kaçarım, orada evet. da deyim. Kaçarım. adam gelicek Gelmedi. Kötü ettiler. Şu sen Kuşuz başınıza gelir. Oha. Üf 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 üf. Tabak. Ölün lan sizde. Ne ölümsüz Həyandan hey, da adam çıxır. Qab zəhləmə apardılar. Bu çün. Lan bir daha çülləvəyim mənə nə çıxmasa. Daha çüllə. Patonda. Et çına tərindirdim çinə. Ne kaç. Üz istirəm. <laughs> Lan tut tutanı... onu. Ah Oh. Utuldu bu salak merhale. Eh. <laughs> <laughs> Utuldu. Oh be. Aslında meşgul. aqvəcə də istəyirdik bərdə. Hər dəminə dostlar, videomuz burda qutulsun aya. Bu tez də videolardan söz olacaq. Mənsə istəyirəm bu tez videoları like eləmək və kanalıma da subscribe olmaq yazdandan çıxmasınız. Zəyacs baxın, bu videolarda görüşəyirik. Bağlıdan çıxın, qattan obisi videoları izlə bilərsiz və burdan da kanalıma subscribe ola bilərsiz. Zəyacs baxın, felən. Bye bye.